Sevgili dostlar, herkese merhaba. Bahçede gezerken şöyle bir manzaraya denk geldim. Burada iki tane sanırım. Evet, iki tane kafa görüyorum. İki tane yılan şu şekilde kıvrılmış yatmakta. Hatta bir tane şurada var. 3. Burası yılan cennetine dönmüş arkadaşlar. Bir tane şurada yatıyor. Şöyle göstereyim size. Evet. Bu şekilde yılanlar ya soğuktan bu şekilde bir araya gelmişler, kıvrılmışlar, yatıyorlar. Ya da başka bir şeyden bilmiyorum artık. Yılanlar burada çoğalmış. Acaba neden böyle? Şöyle bir manzaradayız arkadaşlar. Yılanlar bir araya gelmiş, öyle yatıyor. Görüyorsunuz. Hareket daha etmiyorlar. Evet, bir tanesi hareketlendi gibi. Aman tanrım, korktum. Korktum, yılanlar hareket ediyor. Abo.